Fantastico. Ah, şu polislerin var ya, toplanın anasını sikeyim ya. Imploded mi oldu? Ananın anımı amına sok onu, tamam mı?
Ali kabusun geliyor desem inanır mısın?
<laughs> Tam çağırmış.
Hayır. Hayır, hayır, çünkü kabus değil bu. Ben de senin bir başka bir kabusunu çağırıyorum.
Oğlum sen nefes alamayacaksın lan.
Kim o?
Ali.
Ananı satayım.
Gel gel, füze oradan işliyor değil mi? Ağzına tükürdüm amelesi.
Sen daha.
Sen çık. Ali nerede?
Siktim öldü. <laughs>
Aha.
<laughs> Spiderman nereye gidiyorsun lan? Şılak şılak yapıştırıyor millet ama.
Nereye düştü lan? Köprünün altındayım lan, oradan vuracağını mı zannediyorsun?
Vururum ki. Ama biraz zor.
Bak bu mal da bana doğru geliyor.
Kim bu lazerle tarayan ama? Spiderman.
Nerede bu amına kodumun Ali'si?
Bunun altında bir yerde.
Niye tutamadı lan bunu? Ay anasını satayım. Gözümün önündeymiş, görmedim.
İşte senin gittiğin yere gitmiş lan.
O kadar uçaklar orada spamlanıyor genelde.
Ya abi.
Nasıl öldürdün lan? <laughs>
Ben bile şaşırdım.
Tankla öldürdün lan MK2.
Amına koyayım ya. Zinebini sikeyim, tamam mı? Havada vurdu pezevenk.
Heh, tankı patlayacak olunca hemen kaçıyor.
Geber ama.
Mükemmel demek. Yan sen bakayım. Ölmedim lan sen. Öl artık.
Ya amını siktim o polisi. Orospu. Amına kodumun evlatları ya.
Lan niye inmiyor lan? Heh. Keşke bas git lan.
Ha. Tamam lan tamam, gidiyorum gidiyorum. Sniper'ı yeter ki yere bırak.
Hı.
Ya lan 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 lan.
Ay amına koyayım ya, düşe düşe de önüne düştü.
C4'ü tuzağa. Ne oluyor lan burada ha? Ne oluyor lan? Ha?
Öldürsene şunu ya.
Bir şeyler oldu orada ama. He? He? Yok yok, bu yanlış yol, geç bunu.
No, benden mi korktun?
Evet.
Oğlum polis arkadan koydukça motor hızlandı amına.
Lan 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 lan. Lan dur. <laughs> Ya pezevenk ya. Hemen sıkıyorum. Lan ağaca çarptım yanlışlıkla, düştüm ama.
Lan benim operatörü almış. Yarak. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? He?
Şuradan bir intihar edeyim. İntihar edemedim. Neyse polis suçlu.
C4'ü attım da havada değilmiş. <laughs> Tüy ya. Neyse baba kaçar. Aha. Bu şeyde polis gelmiyor lan herhalde. Polis gitti bir yandan mı?
Ha, event'ten dolayı.
5 dakika polis gelmeyecek. Tamam takılın ama. Bir ses aldım böyle bir tank sesi.
Kime sıkıyorsun lan sen?
Sana. Kime attın sen oraya?
<laughs> Yedin mi lan sen?
Abi bombanızı sikeceğim ama he. Amına koyayım.
Oğlum yemezsin diye düşündüm. Yedin lan. Sen de geber.
Lan yok. Sticky var diye uzağa gideyim dedim.
Amına kodum atlarda takılıyor köprü altı orospusu.
<laughs>
Evet. Nasıl?
Harbi ha gelsene ya yüz yüze. He?
Ne yapalım? Oyun köprü altında verdi beni.
Sen kime sıkıyorsun lan? He? Kime sıkıyorsun?
Çekeceğim ya.
Ananı C4 nerede?
Mermi bitmiyor lan burada.
Ya Ali bir dur dur. Eğim alamıyorum. Ya Ali!
Oğlum, oğlum bomba ne kadar tipi ne kadar güzelmiş lan.
Ya ananın amına koyayım oyun gibi. Yanımda spam ediyor amına koyayım.
Ananı ananı. Hayır böylesini be ya. Oo, hayır. Nasıl? Çıldırdım yiyeceğim. Şu oyun sinir krizi geçirtiyor adamım.
Ne oldu lan ben?
Hangi amına koydum sıkıyor? Kesin Burhan'dır amına.
Hmm.
Geber amına çaktı.
Ali nerede?
Dibimde amına koyayım.
Kime sıkıyorsun lan sen ha? Kime sıkıyorsun? Telden de mermi hasarı azalıyor. Canı az onun, canı az, vur vur vur. Bir canı var. Öldü tamam. Ali arkanda.
Yetişmiyor ki amına koyayım.
Oğlum bu siniple sıkıyorum. Heh. Lan C4 yanımda.
Burhan biraz daha yanıyor.
Korktum. Korktum. Neyse. C4'te ben, siz ikiniz kaldınız. Gel bakayım. Cici kuş buraya gel. Buradan çıkış yok.
Tamam abi özür dilerim. <laughs>
<laughs> Sıkıyorsa gel beni vur lan. He? He? Gelsene. Bak psidik attı oraya, gördüm. Pezevenk. Aa, stick atıp duruyor mu? Korkak. Gelsene lan, gelsene. <laughs> RPG çekmiş.
Bak şu arabayı ya.
Ne oldu lan? Abi de bana. <laughs> Oğlum şu sticky'yi salın artık. Korktum lan, oradaymış. Ya kör fight yine.
Ben de diyorum Burhan niye ölmüyor ama dağdaymış piç.
Önümde ama. Aha beni ağacın yanına attı. Ali var burada.
Ay yarram da burada.
Lan mermisi bitmiş.
C4 bana sıkıyor bir yerden ama. Yok sıkmıyormuş.
Ne yapalım sen de bizi arkadan kesiyorsun değil mi gördün?
Evet abi.
Pezevenge bak. Daha çıkıp şey yapıyor.
Aklı sıra bizi dağa çekmeye çalışıyor piç.
Öl lan. Çıkarsana o kafanı yiyorsa.
Ay amına.
He? Çıkarsana o kafanı. Bomba atıyor ya. Siktir bunu salam.
Lan! <laughs> Abi senin yaptığın hainlik ama. Bomba atarı bir çekeyim dedim. Direkt RPG çekti ayı.
Oğlum Burhan korkak amına.
Korkak çok korkak oynuyor. Çıkar lan o pis kafanı.
Hay ananı.
Ya şu. Oğlum araba ezdi lan.
Yerde biri var, hemen öldürelim.
Bu vuruyorsun sen hala beni. Bu da zaten başkasına bakarken vurmuş. Anca.
Ez.
Oo.
Ez. Sen de öyle yapıyordun kardeşim. Oo, kim sıkıyor bana? Lan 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 lan. Yanındaymış. Ya abi. Niye yanımda doğarsın ki? Başka bir yere doğan. Tam üstümde şu an. Bak. Sticky atanı.
Stick atacak yer yok ki zaten. Ya hani üstümdeydin lan?
Be, sen benim üstümdesin dedim oğlum ben sana. Nerede? Al işte. Lan lan lan. Ya hay polisler.
Burhan kafanı göster sikeceğim belanı.
Evet, ben geldim.
Cesedi önüme uçtu ama.
Arkanda doğdu bu arada ona göre. Sen Ali'ye doğru git, ben şu bitireyim. İşini hemen. Sticky savaşları.
Orospu çocuğu polis. Beni eziyor ama.
<laughs> Oğlum yoruldum ama koyayım. Ya sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Tamam lan tamam abi şaka yaptım. Neyse geber ya.
Ya. Ya sen nasıl bir döneksin lan?
Oğlum C4'ü oğlum C4 kayıtta mıydın lan? O anı klip almanı istiyorum. Kayıtta mıydın? Tamam. Oğlum bittim amına koyayım. Avcı ben bunu tıp optimizeyizle havaya attım. Tam yere düşerken hızlı araba üstünden geçti. Yarıldım ya.
Amına kodumun anca body at.
<sighs> Ya oğlum bu çocuk niye hep benim yanımda? Aa optimizeyiz'i işlemedi. Anasını satayım ya. Ya Ali var ya o kadar şanslısın ki. Bir şey demiyorum daha ama. Kafaya gitti lan o nasıl yemez?
Ay amına koyayım. Eee? <laughs>